Hocam hayırlı cumalar. Hı hı. Bir yıllık evliyim. Eşim benden önce bir kez nişanlanıp ayrılmış. Aslında biz severek evlendik ama son dört aydır özellikle evimizin içinde anlaşmazlıklar yaşıyoruz. Dışarıda hiçbir sorunumuz yok. Eski nişanlının, eski nişanlısının kimseyi sevememesi ve mutlu olmaması için eşime büyü yaptırdığını duydum. Ne yapmam lazım? Çok zor durumdayım.
Evet.
Ne olur bana yardım.
Dediğiniz gibi bir konu yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Hocam buna inanmalı mıyız?
Ee,
Böyle bir şey var mı dinen? Veya böyle bir şey başımıza geldiği zaman ne yapmamız lazım?
şimdi e, Allah selamet versin. Ben zaman zaman hep kendisinden e, e, öğrendiklerim, beraber konuştuklarımız, oku, okuduk, okuduklarımız hep Hüseyin Hocama atıflarda bulunurum. Çünkü aa, selam olsun hocama, hürmet ediyorum.
Buradan selamlar olsun.
Şimdi o çok güzel bir hocanın bir, buna dair bir güzel bir temsili vardır. Yani şöyle der hoca, der ki kış geldi. Havalar soğudu. İstanbul'un havası bugün memleket yağışlı bir efendim kuşağın etkisi altına girecek. Yağışlı bir havanın etkisi altında olacak. Yaklaşık bir on gün kadar falan devam edecekmiş herhalde. İstanbul soğudu. Yani yaz bitti, sonbahar bitti. İstanbul soğudu. Soğuk bir hava başladı. Siz ne yaparsınız diyor.
Tabii ki evimizi ısıtırız hocam.
Evet, siz ne yaparsınız?
Kendimizi ısıtırız.
Giysilerinizi güçlendirirsiniz. Daha kalın giysilerinizi giyer, giyersiniz. Peki İstanbul'un havasını değiştirmeye kalkar mısınız?
Tabii ki.
Ha, İstanbul'un havasını değiştiremezsiniz. İstanbul'un havasını nasıl değiştireceksiniz? İstanbul'da yaşıyorsunuz. Iğdır'ın havasını nasıl değiştireceksiniz? Kars'ın havasını nasıl değiştireceksiniz? Peki o havaya karşı bir önlem alabilir misiniz?
Alamayız.
Alırız.
Hayır, kendimiz alırız tabii ki.
Fer, evet.
Kalın giyinerek evimizi sıcak
O havayı değiştirmeyi de yapamayız. O bizim elimizde değil. Şimdi bak aynı düşünelim. Bu tür olaylar var mı? Oluyor mu? Böyle bir yapmaya başladı insanlar vesaire falan. Biz kendi güvenliğimizi, kendi yapabileceğimiz şeye yoğunlaşacağız.
korunmak.
Böyle şeyler var. Evet. Nedir bunun korunması? En, en etkili şekilde efendim bir insanın abdestli gezmesi. Abdestli olması, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki abdest bir kalkandır diyor. Abdestli gezdiğimizi düşünelim. Yani kış geldi, kalın giyeceklerimizi giydik, kazağımızı giydik, paltomuzu giydik.
Hasta ol.
Önlemimizi aldık. Peki buna rağmen hasta olabilir miyiz? Olabiliriz. Ama ihtimal çok az. Yani soğuktan dolayı hasta olma ihtimalimiz çok az. Bunu yapan insanlar vesaire falan, rağbet eden, efendim insanlara böyle merakla beraber bu işe girince bu işin şarlatanlığını yapanlar vesaire olabilir mi? Olabilir. Ama onlar bizi çok enteres etmiyor. Kur'an-ı Kerim'de var. Bunlar anlatılıyor Alişancığım. Yani bu konulara ben girmeme sebebim şu. Gizemli bir dünya. İnsan gizemli şeyleri ne yapıyor? Çok merak ediyor. Yani.